Sevdim seni mabuduma, canansın efendim. Sevdim seni mabuduma, canansın efendim. Bir ben değil alem sana hayrandır efendim. Bir ben değil alem sana hayrandır efendim. Evlad-ı iyali alarak ben Ravzana geldim. Evlad-ı iyali alarak ben Ravzana geldim. Ahlakını medhetmeden Kur'an'dır efendim. Ahlakını medhetmeden Kur'an'dır efendim. Kurbanın olam Şah-ı Rusul, kovma kapından, didarına müştak olup Yezdandır efendim. Didarına müştak olup Yezdandır efendim.
Evet, rahmet damlalarının şu anda üzerimize sağanak sağanak yağdığı bu güzel akşamdan, Boğaziçi Ramazan'dan hepinize selamlar, saygılar. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlenizin üzerine olsun diyorum. Ve bugün programımıza çok güzel bir üstadımızla başladık. Necip Karakaya kardeşimiz, büyüğümüz bizimle beraber. Çok güzel eser icra ettiniz. Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Yine çok değerli bir hocamız var bizimle beraber. Hemen kendisini tanıtmak istiyorum. Türkiye'nin ilk hastanesi Nöropsikiyatri Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür, Allah'a şükür.
Ramazan'la alakalı düşüncelerinizi alarak isterseniz bu rahmet ikliminde başlayalım programımıza.
Evet. Evet. Rahmet deyince aklıma hep Ramazan'ı şöyle düşünülür. Hurma pide ayı olarak düşünülür. Aslında Ramazan rahmet, merhamet, mağfiret, muhabbetin ayı. Ben Muhammed İkbal'in çok güzel bir sözü vardır. Haçtan onu ziyarete gelmişler. Gelince işte hurma, zemzem vesaire getirmişler. Derin bir iç çekmiş demiş. Ya bana demiş eğer Hazreti Ebu Bekir'in doğruluğunu, sadakatini, Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Osman'ın mülayemetini, hilmini, yumuşaklığını, Hazreti Ali'nin ilmini getirseniz ben Pakistan'ı yeniden inşa ederdim demiş. Yani aslında Ramazan'ın bu anlamını, bu ruhunu yakalayabilsek emin ol dünya daha yaşanılır olur. Yani insanlık daha çok daha güzel olur. Yani bu Ramazan bize bunu çağrıştırmalı. Yani Ramazan'ın anlam boyutu çok önemli. Ramazan'ın ruhu bunun için önemli. Yani şekilsel kısmına çok takılıp kalıyoruz. Yani bir insanın yani işte ibadetin de şekilsel kısmı var. Yani onun da yeri var. Yani zarf önemlidir ama asıl esas olan mazruftur. Zarf mazrufu korumak için vardır. Özü yani bir özü unutup da kabukla uğraşırsak, lübü unutup kabukla uğraşırsak ne kadar zaman ve enerji kaybı olur. Ramazan'ın da şekliyle takılıp kalmak yerine özünü, anlamını, ruhunu yaşayabilmek önemli. Bu nedenle Ramazan'ın işte insanın ruh yapısına, psikolojik yapısına, kişilik yapısına, ahlakına yaptığı etkileri artırabilmek. Ve hatta bunun için Ramazan'ın da bir manevi ticaret ayı olarak söyleniyor. Ramazan'da gelip de Ramazan'ın sonuna geldiği halde bir insan Allah'a kendini bağışlatmadıysa yazıklar olsun diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu nedenle bu Ramazan insanın Allah'la sağlıklı ilişki kurduğu ay.
Yani insan kendisiyle ilişki kuruyor, yakınlarıyla ilişki kuruyor ama bir de varoluşu sorguluyor. Niçin varım, nereye geldim, nereye gidiyorum diyor ve yaratıcıyla ilişki kuruyor. İşte o ilişkiyi gözden geçirdiği bir ay. Hatta buna biz psikolojide dur düşün yeniden başla olarak söylüyoruz. Bunu yapabilmek önemli.
Evet hocam, isterseniz yağmur hızlanmaya başladı. Biz bir Topkapı'ya gidelim isterseniz hep beraber.
Evet.
Bir Topkapı'yı izleyelim. Arada sonra beraberiz.
Efendim Topkapı Sarayı 1. avlusunda yürüyoruz ve ilginç köşeler, ilginç öyküler arıyoruz. Şimdi Topkapı Sarayı Müzesi'ne gelen ziyaretçiler genellikle bu tarafları görmezler yahut görmezlikten gelirler. Görseler de ne olduğunu bilmezler. Şu arkada bulunduğumuz alanlar hizmet alanları ama daha önceki dönemde burada fırınlar, hemen arkamızda Topkapı Sarayı'nın saray olduğu zamanlar müze değil, fırınlar ve hemen arkasında bir özel hastane var. Sarayın kendine mahsus bir hastanesi. Devam ettirirsek şimdi size burada bir büyük kule göstereceğim ama sarayın esas içinde bulunan Adalet Kulesi değil bu kule. Bu kuleyi İstanbul'un birçok yerinde görebilirsiniz. Hatta bu kulelerin ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Bunları başka baca falan da zannedebilirsiniz. Bu kuleler İstanbul'da ana merkezlerde bulunan su dağıtım kuleleri. Bu su kulelerine terazi ismi veriliyor ve yani bu şu görmüş olduğunuz alan, buradaki alan bir su terazisi. Bu su terazisi İstanbul'da yine hemen ileride Sultanahmet Meydanı'na doğru çıkarsanız Sultanahmet Meydanı'nda başka bir su terazisiyle bağlantılı. İstanbul'un dışından getirilen sular, şehrin dışından getirilen sular bu teraziler vasıtasıyla şehrin içine doğru dağıtılıyor. Ama bu iki terazi, bu su terazisi Topkapı Sarayı'nın dolap ocağına su sağlayan terazi. Bu su terazilerine kadar su geldikten sonra eğer alan müsaitse hemen altına da burada görmüş olduğunuz gibi bir çeşme açılıyor. Sultanahmet'teki de aynı şekildedir. O çok daha sanatlı bir çeşme, Beşir Ağa Çeşmesi. Ama bu çeşmede dikkat ederseniz kitabesinin üzerinde yazı yok ve yukarıda padişah tuğrası da silinmiş. Bunlar maalesef Türkiye'nin kültür ve medeniyet açıdan ayıpları, değerlerinin kaybolma örnekleri. 3. Selim dönemine ait bir eser bu görmüş olduğunuz. Su Kulesi'nin arka tarafında ise meşhur dolap ocağı var ve bu dolap ocağında beygirler, Kuyuya getirilen, kuyuda biriken suları dönerek, dolap beygir dediğimiz beygirler dönerek suyu çekiyorlar ve oradan diğer alanlara akarsu, cari su olmamak, taşıma su sağlamak suretiyle dağıtıyorlar. Ama Topkapı Sarayı'nın içinde Bizans döneminden kalma sarnıçların da bulunduğunu ve Mimar Sinan'ın da içinde olduğu birçok Osmanlı mimarının saraya su sağlamak için bu tür Kırkçeşme sularını, su depolarını, büyük su teknelerini, su terazilerini yaptığını da söylemekte ve bunu bir şekilde etrafa, saraya giren herkese geçerken göstermekte büyük fayda var efendim.
Değerli izleyenler, SkyTürk 360 ekranları başında izleyen değerli konuklar, halimizi görüyorsunuz. Aşırı yağmur var. Yayınımızı burada sonlandırmak durumundayız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın aynı saatte görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar.